Wala 8 Adarê em bêjin çi? 8 Adarê ez ewil tamamî jinal tamamî li her cinê tamamî cîhanê pîroz dikim. Û înşallah biraya Xwedê van qetlê ku ji va xwe jin qetil dibin, evan qetla endî nebin. Jin jî bikevin ciyê însana, em jî bikevin ciyê meriva, bibe aşitî. Mêr û jin tev yanê ya. Bi vî newayî bibe aşitî, bibe roja barişa dinyayê ka em bêjin çi wele. Krîz pir zor e, me pir zorlamiş dike, ev ê madî durumê vê pir zor e yanê. Geçim zor biye, milet indî biye îdara xwe nake, zarokê îhtiyaciyê zarokê xwe bi cî nayne. Bi her awayî em zorlanmiş dibin. Hele em jin pir zorlanmiş dibin. Ev ê ku güvenca wan tune be, ev ê ku îşê wan tune be. Ê ku li malê îş bike, ev xanimî em bêjin, ew pir zorlanmiş dibin. Bi her awayî jî zor e yanî. Em barişê dixwazin. İnşallah biraya Xwedê 8 Adarê li tamamî dinyayê û li tamamî ewil xelqê Rojava, xelqê van dera tamam bibe barişa cîhanê û em jî ji xwe re azad bibin înşallah. Ew wala em pir jî aştiyê dixwazin, bes endî bira dilê van dayika neyşin. Bes endî dilê van dayika tamamî peritîne, hatine xorê. Em aştiyê dixwazin, em barişê dixwazin. Ew wala jin bira ber xwe bidin. Ku em ber xwe nedin nabe. Ger em ber xwe bidin bi her awayî jî. Li alî mêra da jî, li alî zilma her awayî da jî em gere ber xwe bidin yanê. Ka em bêjin çi? İnşallah jin serbest bibin û azad bibin.
8 Adarê bira tim jina pîroz be ama li bira van qatîlê jina bê ceza nemînin. Ez bêjim çi? Zaten pirsgirêka jina pir zor e. Jiyana wan pir zor e. Bira ser jina rabe. Van vay jina royê hema bêjin sê hef çar hef van jina kiş tên qetilkirin. Bira qatilê wan serbest bernedin. Bira ceza bibînin. Aşitî ji her kesê lazim e ama em pir jina lazim e, dayikar lazim e. Bira dayik daha negirîn. Zaten dibên ya em pêşê zaten gerekî li bajarekî aşitî hebe kî her însan wek hevdû, wek merov wek hevdû be. Êka li Tirkiyê malê seftune wele. Gerekî bibin yek yanî. Jin bibin yek, jin jiyana jina pir zor ketî yanî hêlkî de vê ekonomiya ser jina gede yanî van gedeyê wanî way heyata wan pir zor e.
Berê gotî jin jiyan azadî ama zor.
Mesela dışarı çıkamıyoruz artık. Her yürüdüğümüz yerde arkamıza bakmak zorunda kalıyoruz. Yani rahatça çalışamıyoruz. Rahatça bir markete bile gidemiyoruz. İstediğimiz saatte. Mesela eskiden akşamları bile çıkamıyorduk. Şu an mesela gündüz bile korkuyoruz. Herhangi bir ara sokağa girmekten, herhangi bir caddede yürümekten. Acaba biri bize kötü bir şey yapar mı? İşte arkadan gelen biri acaba bizi mi takip ediyor? Sürekli böyle şüpheyle geziniyoruz.
Güvende hissetmiyorsun.
Ya hayır, hiçbir şekilde güvende hissetmiyoruz. Sürekli birinin bizim yanımızda olmasını istiyoruz. Tek çıkamıyoruz.
Peki
Evet, yani Kadınlar Günü ama hiçbir zaman kadınlara değer verilmiyor. Yani umarım inşallah ileriki zamanlarda mesela kadın cinayetlerinin azalması, kadınlara verilen hakların daha çok yükselmesini istiyoruz. Daha fazlalaşmasını istiyoruz. Buna göre yasaların çıkmasını istiyoruz. Yapılan yasaların daha fazlalaşmasını istiyoruz. Yoksulluktan tabii ki mesela kendi başına çalışan insanlar için tabii bir geçim daha fazlalaşıyor ama şöyle bir şey, ev hanımı olduğu zaman mesela çocuk olarak hem evde mesela kendi geçimini sağlayamıyor, kendi istediğini alamıyor. Yani bu şekilde mesela kadınlar çok etkileniyor. Yani Türkiye'de barış adına bir çalışmalar yani eskiden beri yapıldığını söyleniyor ama hiçbir şekilde yapılmıyor. Yani barış sağlansın, yani güzel ülkede herkes sevgiyle, barışla yaşasın. Ama işte dediğim gibi buna dair böyle yasaların daha fazlalaşması lazım. Yani yapılan şeylerin, söylenen şeylerin hiçbir şekilde yapılmıyor. Yani buna dair çalışmaların yapıldığı söyleniyor ama hiçbir şekilde bir icraat yok.
Yani
Öyle söyleyeyim. Her gün kadın cinayeti, çocuk cinayeti. Yani biz artık yaşamak istiyoruz. Aynen. Yani güzel bir şekilde sevilmek istiyoruz. Rahatça dışarı çıkmak istiyoruz. Rahatça evimizde oturmak istiyoruz. Evet. Asıl sorumluluk devletin. Yani caydırıcı yasalar çıkması lazım. Mesela bu şekilde ben mesela evlenmeyi hiç düşünmüyorum. Yani 30 yaşındayım şu an ama mesela evliliğe hiç sıcak bakmıyorum. Mesela hem geçim sıkıntısından dolayı hem işte evlenirsem eşimin bana yapacaklarından korkuyorum. Bir güvencemin olmadığını ve bu o kadar şartlar zorlandı ki mesela acaba ben geçinebilecek miyim? Çocuğuma iyi bakabilecek miyim? Yani bu şekilde düşünmekten mesela evliliği hiç düşünemiyorum.
8 Mart benim için dünya kadınları olsun, Kürdistan'daki kadınlar olsun, Türkiye'deki kadınlar olsun hepsinin birleşip güzel bir mücadele, erk zihniyetine karşı olan mücadelesini gösteriyor. Bu anlamda kadınların daha çok yoğunlukta olması gerekiyor. Kadınların bu mücadeleyi tüm dünyaya göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda bu mücadele içerisinde erkeklerin de yoğunlukta gelmesi gerektiğini düşünüyorum. O gün mesela alanda hepimizin birlikte olması gerekiyor ve bu yılki 8 Mart'ın daha fazla Etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü fark ettiyseniz her geçen gün kadın cinayetleri olsun, şiddetler olsun, her anlamda bu kötü şeyleri bu yıl sanki çok daha fazla gördük gibi bir durum oldu. O yüzden artık buna bir dur demek gerekiyor ve bu anlamda herkesin elini taşın altına koyup o gün o alanda olup bunu bütün herkese göstermesi gerektiğini düşünüyorum ki öyle de yapacağız. Türkiye'de adalet tabii ki de yok. Her anlamda yok. Ama ben bir Kürt kadını olarak, bir kadın olarak daha çok bundan müzdaripim yani bu durumdan. Yani hiçbir şekilde göremiyorum. Soyut olsun, somut olsun göremiyorum. Bunu hiçbir alanda göremiyorum. Çünkü ben her gün ölüyorum. Benden başka bir tane kadın daha ölüyor, öldürülüyor. Ve onun sonucunda bunun faillerini bulamıyorlar. Bunun altındaki en büyük adaletsizlik budur. İş alanlarında olsun, sokakta olsun, okulda olsun, üniversitede, her yerde bu var yani. Ben hiç göremiyorum yani. İlla ki bunda da karşılaması gerekiyor. Bunda da karşılamaları gerekiyor ama daha çok cinayet. Çünkü buna çok maruz kalındı. Bu duruma çok kalındı. Yani bu durum daha fazla bizi etkiledi bu anlamda. Muazzam bir mücadele var ve her geçen gün bu mücadele sanki kat kat daha da artıyor. Sanki bir kadın öldürüldüğünde daha çok biz bir araya geliyoruz. Ama buna gerek kalmadan da bir mücadele yürütmemiz zaten gerekiyor. Çünkü zaten biz baskı altındayız. Hem evimizde olsun hem iş yerimizde olsun. Hani kadınlar hayatın her noktasında, her alanında zaten bir eksik başlıyorlar. Yani bir eksi birden <laughs> başlıyorlar hatta diyeyim. Bu anlamda güzel bir mücadelemiz var. Bunu yürütüyoruz. Ama buna etkili olan şey şudur. Jin Jiyan Azadi sloganıdır. Bu slogan kadınları, bütün kadınları uyandırmış durumda. Çünkü bir kadın hiçbir zaman savaş istemez. Kadınlar her zaman çözüm isterler, barış isterler. Ama barış dediğimiz şey de onurlu bir barış tabii ki de isterler. Ben de istiyorum, niye olmasın yani. Çünkü ben yani biz savaş istemiyorum yani, ben daha güzel şeyler istiyoruz yani. Olacağım elbette. Yani şu anlamda benim olmam aslında ben olacağım ama benden daha çok ben isterim ki erkek arkadaşların daha fazla olmasını isterim. Hani mesele biz zaten uyanmış durumdayız. Biz zaten isyan ediyoruz bu durum. Ama onların da bizim bu mücadelemize onay verdiklerini görüp ve bizim mücadelemizi gördüklerini görmek isterim. Daha çok isterim hatta.
Yani 8 Mart'ın elbette ki anlamı var. Ama kadınlara özgü sadece senenin bir gününü bahşetmek ve onu öyle değerlendirmek de doğru değildir. Bence senenin 365 günü 8 Mart Direniş ruhuyla olmalıdır. Hele ki Orta Doğu'da 3. Dünya Savaşı başlamışken, bu kadar kadın kırımı, bu kadar savaşlar büyümüşken 8 Mart'lar daha önemli. Kadınlar hepsi alanlarda olmalıdır. Mücadele içerisinde olmalıdır. Böylesi bir süreçte bunu gerektiriyor. Kadın öncülüğü gerçekten çok önemlidir. O yüzden bütün kadınları 8 Mart'a getirip 8 Mart'a bağlamak da ben çok doğru bulmuyorum. Bu kadın yoksulluğu, diğer yoksulluk olsun, kadın kırımları, kültür kırımları, bunların hepsi savaşla bağlantılı. Çünkü savaşa verilen ekonomi cebimizden, kesemizden, ailemizden kesiliyor. Ekstradan sokaklar özel savaş politikalarıyla donatılmış. Gençlik yani fuhuş ve uyuşturucu madde bağımlılığı haline çevrilmiş. Elbette ki bunda kadının öncü rolü çok önemlidir ve kadın buna öncülük etmelidir. Bunda da eğer 8 Mart şahsında konuşacaksak tüm kadınlar 8 Mart'ta alanlarda olmalı ve savaşa karşı tepkilerini, onurlu bir barışa olan inancını, isteğini dile getirilmeli.